Antalya'da bir kuyumcuya dün gelerek soda içen şahıs, bugün yine gelerek su istedi. Kuyumcunun su vermek için harekete geçmesini fırsat bilen şahıs, elinde bulunan Rambo bıçağı ile kuyumcuya saldırdı. Kuyumcu boğuşma sonrasında şahsın elinde bulunan bıçağı aldı. Olay yerinden kaçan şahıs polis ekiplerine kıskıvrak yakalandı. Kuyumcu ise ellerinden yaralanarak hastanede tedavi altına alındı. Olay, Muratpaşa ilçesi Cengiz Tonguç Caddesi üzerinde saat on otuz sıralarında gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre cadde üzerinde bulunan kuyumcuya dün gelen F D, kendisinin nişan töreni olduğunu belirterek yüzüklere baktı. Bir süre iş yerinde oyalanan şahsa yirmi yedi yıllık kuyumcu Hüseyin Doğan tarafından soda ikram edildi. Sodayı içen şahıs iş yerinden yüzüğü almadan ayrıldı. F D, bugün yine kuyumcuya gelerek önce keşif yaptı. Doğan'ın oğlunun bankaya gitmesini fırsat bilen şahıs, dükkan içerisine girip yorgun olduğunu belirtip su içmek istediğini söyledi. Şahsın su isteğini geri çevirmeyen kuyumcu Hüseyin Doğan, su doldurmak için arka bölüme girdi. Bu sırada arkasını dönen Doğan, şahsın elinde Rambo bıçağı olduğunu gördü. Şahıs, elinde bulunan bıçağı kuyumcuya doğru sallayarak vitrinde bulunan bilezikleri kendisine verilmesini istedi. Bunun üzerine şahıs ile kuyumcu arasında arbede yaşandı. Kuyumcu şahsın elinde bulunan bıçağı almak isterken ellerinden yaralandı. Şahıs, kuyumcunun bankaya giden oğlunun olay yerine dönmesiyle panikleyerek kaçtı. Kaçan şahıs, beş yüz metre ileride polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alınıp polis merkezine götürüldü. Yaralı kuyumcu ise yüz on iki ekipleri tarafından olay yerinden yapılan ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırdı. Olay yerine gelen polis ekipleri, yaptıkları delil çalışmasının ardından çalışanların ifadesine başvurdu. Polisin olayla ilgili geniş çaplı incelemesi devam ediyor. Olay sonrasında dükkana gelen kuyumcunun eşi Gülay Doğan yaşananları şöyle anlattı.
Boğuşma olmuş, beyimin beyim vardı, ben yoktum da. Ee, ben olaydan sonra geldim. Adam dün geldi, ben adamı biliyorum yani. Ha, normal bir adam değildi, çok dikkatimi çekti ama sonuçta esnafız yani. Onu şey ettik yani, dikkatimi çekti adam benim. Ne ayak bu dedim beye. Ya dedi işte nişanlısı gelecekmiş dedi, yüzük mü çeyrek mi alacak onu bekliyor dedi. Bir de soda vermiş bey ona. E, gariban birisi ama dedim yani yarım saatte burada oturulmaz kuyumcu dükkanında dedim. Sonra adam gelmeyecek herhalde bu dedi. Çekti gitti. Sonra gittikten sonra tekrar konuştum. Bu adam sağlam bir, birisini benzemiyor ya dedim, Allah hayır etsin. Dün oldu bu iş. Bugün e, bizi gözetlemiş. Zaten sabahtan da buradan geçiyor kamera kayıtlarında. E, oğlan para çekmeye gitmiş bankaya. Ben de eve çıktım. Tam yalnız zamanda beyden su işlemiş. Bizim bey çok iyi niyetlidir. İyi niyetli olunca su vermeye gidiyor. Orada bıçağını çıkarıyor ve beyi öldürmeye çalışıyor. Yani çantası da arkasında. Ki bey yirmi yedi senelik kuyumcu, tecrübeli. Elinden bıçağını alıyor. Kama şu kadar bıçağı varmış. E ayrıca kuyumcu dükkanı gelen ne alır oğlum? Hazır alıp geçecek, arkasında da çantası hazır.
Ne hoş bir şey alamamış yani. Sade beyimin eli elinden bıçağı alayım derken bıçağı yaralanmış. Görmedim yani, hastaneye götürdüler. Ee, iyi yani, bir yanında bir şey yok. Sadece bıçağı alırken e, elini kestirttirmiş. E, tabancayı şey dememiş yani.